Hepinize merhaba. Bahçelievler Sevinç Kurs Merkezi'nde bursluluk sınavlarımız başladı. Velilerimiz ve öğrencilerimiz geldi. Küçük ikramlarla onları ağırladık. Daha sonra öğrencilerimizi sınıflarına yerleştirdik. Optiklerini ve sınav formlarını dağıttık. Onları doldurmalarına yardımcı olduk. Tüm öğrencilerimize başarılar dilerim.
Sevinç sınavlarının bana olan katkısı çok iyi oldu. Artık sınav sürelerinde sınavımı yetiştirebiliyorum. Ayrıca bu deneme sınavı bana göre gayet basitti. Güzel bir sonuç yaptığımı düşünüyorum.
Sınav genel olarak kolaydı. Türkçe filan basitti. Sosyal de basitti. Matematikte bir tık zorlandım.
Bahçelievler Sevinç Kurs'a çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.